Selam millet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 2021'de Kapışma Ligi yapıyoruz arkadaşımla birlikte. Bundan sonra her zaman Kapışma Ligi videoları gelecek. Her hafta galiba çekmeyi düşünüyoruz. Yani her hafta çekeceğiz. Ama tabii belli de olmaz bize yani. Hemen bir sonrakine de çekebiliriz. Ama bir haftadan haftaya haftaya gelecek yani. Böyle yapmayı düşünüyoruz. Evet, Kapışma Ligi yapacağız. Ben takımımı göstereyim şöyle. Yani çok iyi bir takımım yok biliyorum ama yani yeni başladım zaten. Ama arkadaşım takımı bayağı iyi. Yani yenilebiliriz. Silmeli bu arada, yani sileceğiz kaybedene göre. Ve bu arada uzun zamandır video atamıyordum çünkü LGS vardı. LGS'ye falan girdim. O yüzden kusura bakmayın. Uzun zamandır video atamıyordum. Evet, şimdi gidip bakalım. Daha fazla arkadaş maçı Karaman 70, tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Arkadaşın takım bayağı iyi. Başarılar dilerim. Evet, gördüğünüz gibi. Aslında telefonla arayıp konuşacaktık ama video kaydetmiyor. Yani ses gelmiyor. O yüzden zaten arayıp konuşmamızın bir anlamı yok. Evet. Hemen başladı, ilk golle geliyor. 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 Attı ilk golü. Evet, ping de var biraz ama. Evet, bakalım. Abi ping var ya. Ping var, ping. Kardeşim bir dur, bir dur. Burada video çekiyoruz, adam acımadan vuruyor ya. Kocaman adamı takıma bak. Neyse, gel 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 gel. Gel hocam. Hocam şuraya bir pas oynayalım. Şuraya bir pas. Şu aşağı, ah. Şu tarafa bir verdik. Şöyle Haaland, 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 hadi Haaland, hadi. Ah be. Abi oyuncular çok iyi ya. Bütün oyuncular elimde. Bende sadece 3 tane altın var yani. Oynadım biraz. Ah be. Oho. Hayır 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 hayır. Hop ya, hayır. Abicim bir dur le, bir dur. Adam çok fena atak yapıyor arkadaşlar.
Gerçekten inanılmaz yani. Şuna bak abi. Adam geliyor. Bir vuruyor. Zaten oyuncular Neymar, Messi, Ronaldo. Oho. Dur hocam dur. Ama var ya biz de şey yönünden şanslıyız. Sildirme. Eğer kazanabilirsek yani büyük ihtimal iyi bir oyuncusu gidecek. Bizde o kadar iyi oyuncu yok yani. Büyük ihtimal bizden kötü bir oyuncu gider. Bir de internet de sorun ya. İnternet de kasıyor, neden bilmiyorum ama. Uf, internette bir sorun. Yani bizden giderse tabii çok bir şey yok. Yani sorun olmaz bize ama. Şöyle inşallah bizden gitmez tabii. Hayır hayır hayır. Abi. Hayır ama hayır ama hayır. Abi çok adamları iyi ya yani. Adamlar gerçekten müthiş. Bende olacaktı o adamlar var ya. Şu araya. Ah be. Gel abi gel abi. Abicim bir dakika. Kay abi ya. <laughs> Şuna bak abi, adam alıyor. Şuna bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Uf, ne yapacağız bilmiyorum, bakalım. Orta açacak. Şu tarafa doğru vur oğlum, helal sana. Adamın baksana, adamın oyuncu orta sahadan vuruyor neredeyse ya. Bizim adam akıllı bir oyuncumuz yok ki. Bir iki tane oyuncu var. O da zaten ileride. Uf, çok zorlanacağız tabii ama yapacak da bir şey yok. 2-0. Abi bir şey yapmayalım neyse. Takım yönetimine bakalım. Reme'yi sokalım. Bir bunu sokayım, tamam yeter. Evet, yeniledik oyunculara. Abicim bak şuraya oyna. Çok iyi. Çek. Hocam. Kırmızı kart hocam, direkt yapıştır. Zaten kazanamayacağız. Şöyle şuraya oyna.
Throw your hands up if you with it.
Mükemmel. Haaland vurdu.
Drop it.
Haaland. Mükemmel hakikaten var ya. Gerçekten çok <laughs> iyi verdi ha. Ama gerçekten arkadaşlar çok zor bir takımla yani şu takımı yenmek. Bir de iyi de oynuyor yani, tek takımla değil. Kendisi de iyi oynuyor. Hocam ne yaptık ya? Ne yaptık ya? Anlamıyorum ya. Vallahi var ya şu DLS'deki şu bazı şeyler var abi. Hiç anlamıyorum ha. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Ya abi. Of. Abi adam atıyor ya. Sinirlendik. Şu an sinirlendik. Yani yenmemiz çok zor ama inanıyoruz hadi. Daha 53. dakika. Şuraya şöyle mükemmel. Tamam.
Ha hadi. Abi ya alamadım. Cornel, Kamara, Van Aanholt. Tamam, okey. Değiştirelim. Kamara şunu kabul edelim. Kafa. Ah be. Çok güzel vurduydu Benzema da nasıl şey oldu ya? Yani nasıl tutabildi bilmiyorum ama yani gerçekten çok güzel yere vurmuştu. Sen değişiklik hakkımız bitti. Değiştiremiyoruz. Tamam. Geldi. Şöyle bir orta. Şuraya in. Aha. Gel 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 gel. Kaylanması. Dur hocam bir dakika hocam bekle. Tamam çok iyi. Şuraya oynadık mük. Şuraya oynadık mük. Hocam almasana bir ya. Bir alma ya. Şurada video çekiyoruz ya. Hiç acıması da yok ha. Hocam bak bir dakika. Heh, tamam. Onun kanalına da çekeceğiz. İlk video benim kanalımda. İkinci videoyu onun kanalına çekeceğiz arkadaşlar yani. İkinci video niye yok dersiniz. Kapışma Ligi. İkinci... Ah. Oha be oha. Abi oyuncularını seveyim senin. Şuna bak, adam uzaktan at. Şaka gibi ya. Şaka gibisin ya. Şuna bak abi nasıl giriyor abi o top ya. Of. Şöyle alalım. Gerçekten yani kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Hocam. Abi adam takımı çok iyi ya. Benim takımım yani bayağı kötü yani. Mükemmel. Hocam bak görüyor musun? Adam hemen alıyor yani. Benim oyuncular koşmuyor. Neyse önemli değil, önemli değil. İlk maçı kaybedersek ikinci maçı kazanırız. Dur hocam, hocam, hocam hayır, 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 hayır. Gel hocam, gel, gel, gel alayım, aklını alayım gel. Güzel atma. Lan hayır. Evet, kalecimizin mallığı diyebiliriz buna. Abi onu da yemezsin artık ya. Onu da yemezsin. 5-1 yani. 5-1 kösüllük. Takım baya kötüydü ama. Neyse. Neyse önemli değil. Tebrik ediyoruz arkadaşımızı. İyi oynadı, iyi oynadı ama ikinci maç koyacağım. Neyse tamamdır. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar biliyorsunuz kaybettim kapışma liginde. O yüzden şimdi arkadaşımı arıyorum. Ben takımı karıştırdıktan sonra o bana bir mevki söyleyecek. Oyuncuyu söyleyeceğiz. Evet şimdi takıma geçelim. Oraya karıştıralım. Evet takım böyle. Şimdi ilk tabii ki Haaland'ı çıkartalım. Sonra Ronaldo'yu çıkartalım. Sonra Benzema'yı çıkartalım. Orta sahaları çıkartalım arkadaşlar. Onlar iyi çünkü. Tabii bana göre iyi yani. Bekleri çıkartalım.
Şöyle. Şöyle bir bakalım. Tamam ya. Yani iyi gibi. Şöyle bir bakalım. Evet, sesi gelmiyor bu arada arkadaşım. Size haberiniz olsun. Evet, tam takım hazır. Söyleme kendim. Evet, kaleci dedi arkadaşlar. Kalecimizi sileceğiz. Oyundaki şu an benim en iyi kalecimdi bu arada. Benim en iyi kalecimdi. Haberiniz olsun. Evet, tamam o zaman hadi gidip silelim. Evet, şuraya gireceğiz. Şuraya gireceğiz. Evet, beyine tıklayacağız şimdi. Evet, ondan sonra da kalecilik antrenör diyeceğiz. Evet, kalecimizi sildik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kapışma Ligi'nin ikinci bölümü King Gamer kanalında olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.